Merhaba, ben diş hekimi Damla Zenar. Bugün size estetik diş hekimliği ile ilgili güncel gelişmelerden bahsedeceğim. Estetik diş hekimliği gülüşümüzü daha güzelleştirmek adına yapılan tedavilerin bütünüdür. Bu tedavilerde metalsiz restorasyonlar sıklıkla tercih edilmektedir. Ön dişlerimize yaptığımız tedavilerin dışında arka dişlerimizde de estetik diş hekimliği tedavilerinden faydalanmaktayız. Ağızdan aldığımız dijital ölçüler ya da manuel ölçülerin laboratuvar ortamına gönderilerek tamamen seramikten üretilmiş, şöyle seramik bloklardan ürettiğimiz, içerisinde hiçbir yabancı madde olmayan kazıma yöntemiyle üretilmiş, adına inlay ya da onlay dediğimiz, diş yüzeyinde dişle tamamen bütünleşen, dişle rengin birebir aynı olduğu ve uzun vadede kırılmaya karşı çok daha dirençli olan materyaller kullanıyoruz. Sıklıkla büyük hacimli dolgularda veya kanal tedavisi görmüş dişlerde tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemi. Çünkü bu tip dolgular dişe özel bir teknik ile yapıştırılıyor ve diş ile bütünleşiyor. Dolayısıyla dişimiz dolgu ve diş gibi ayrı iki parça halinde fonksiyon görmüyor. Seramik restorasyonlar dişle tamamen bütünleştiği için diş tek parça halinde fonksiyon görüyor. Kırılmaya karşı çok daha dayanımı yüksek ve estetik görünümlerini, ilk günkü renklerini ve yapılarını koruyorlar. Bir dişimize kaplama yapmamız gerekiyorsa artık yine tamamen metalsiz seramiklerden oluşan kaplamaları tercih ediyoruz. Zirkonyum, monolitik ya da cam seramik adını verdiğimiz günümüzde en üstün estetik özelliklere sahip bir malzeme kullanıyoruz. Monolitik, zirkonyum ya da cam seramik materyaller kaplamalarda kullanıldığı gibi inlay ya da onlay adını verdiğimiz dolgularda da kullanılabilmektedir. Ya da ön dişlerde kullandığımız lamina tedavisinde de cam seramik malzemeleri tercih etmekteyiz. Tamamen metalsiz malzemeler renk değiştirmediği için estetik olarak çok büyük avantajlar sunsa da zaman içinde aşınmaya karşı olan dirençleri sayesinde fonksiyon olarak da büyük katkıları bulunmaktadır. Sağlıklı, mutlu ve güzel gülüşler diliyorum.